Merhabalar, Sevda'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreği tadında tavada kolay börek tarifi vereceğim. Hemen böreğimin içine kullanacağım sosu hazırlayarak başlayalım. Bir kaseye iki tane yumurta alıyorum. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve son olarak bir su bardağı soda ekliyorum içerisine. Çırpma teliyle güzelce karıştırıp böreğimin sosunu hazırlıyorum. Sosu hazırladım, bir kenara alıyorum. Böreğimin içerisine kullanacağım e, peynirleri karıştırıyorum şimdi bir kabın içerisinde. Gördüğünüz gibi bir kase beyaz peynir, bir kase de rendelenmiş kaşar peynir ekliyorum. Evinizde bulunan her türlü peynirle yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz maydanoz, dereotu da ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim, çocuklarım sevmiyor çünkü. Malzemelerimi hazırladım. Şöyle böreğimi ikili balık tavasında yapacağım. Önce tavaya biraz sıvı yağ ekliyorum. Böreğimin yapışmaması için tavanın her tarafını iyice yağlıyorum fırçayla. Evinizde bu ikili tavadan yoksa arkadaşlar herhangi bir yapışmayan tava ile de yapabilirsiniz. Tavayı yağladıktan sonra şöyle dibine susam serpiyorum arkadaşlar. Böreğimin üzeri susamlı olacak. Çok güzel oluyor bu şekilde. Ben bolca serptim susamını. Eğer sevmiyorsanız susam eklemeden de yapabilirsiniz. Şimdi ilk yufkamı tavaya seriyorum. Kenarlarından sarkan kısımları en son böreğin üzerine kapatacağımız için ortalı serelim arkadaşlar. Ve serdiğim yufkayı elimle bu şekilde buruşturuyorum. Bu buruşukluğu vermek önemli arkadaşlar. Böreğimizin ara kısımları bu şekilde hava alarak daha güzel pişecek. Birbirine yapışmayacak. Ve yufkanın üzerine börek için hazırladığım sostan döküyorum. Bolca dökelim. Böreğimi sadece üç tane yufka kullanarak yaptım arkadaşlar. İkinci yufkayı tam ortadan elimle bölüyorum. Onu da yine ikiye bölüp ve buruşukluk vererek ikinci katını oluşturuyorum böreğimin. Ve yufkaları serdiğim her kata yine sostan ekliyorum bolca.
Sosunu da döktükten sonra peynir karışımından ekliyorum. Peynir karışımını iki kata kullanacağım arkadaşlar. Yarısını bu kata ekliyorum. Peynirini de ekledikten sonra yine yufkaları sermeye devam ediyorum. İkinci yufkayı ortadan ikiye bölmüştüm. Kalan kısmını da buraya seriyorum. Tam bir yufkayı ikiye bölüyorum arkadaşlar. O iki parçaları da yine arasında ikiye bölüyorum. Ve her serdiğim katın üzerine yine sos ekliyorum. Şimdi kalan peyniri de bu kata ekliyorum. Yani böreğimin iki katı peynirli olmuş oldu. Peynirini ekledikten sonra her tarafına eşit şekilde kaşıkla yayıyorum. Ve üçüncü yufkamın kalan parçasını da yine buruşturarak en son kat olarak seriyorum. Ve her katta olduğu gibi yine buraya da sostan ekliyoruz bolca. Her kata mutlaka sostan ekleyelim arkadaşlar. Ve şimdi kenardan sarkan bu yufka parçalarını böreğin üzerine kapatıyorum. Kapattığım her kısma da sos sürüyorum. Kapattığımız bu kısımlara mutlaka sostan sürelim arkadaşlar. E, sos sayesinde yufkalar birbirine yapışır ve pişerken açılma olmaz. Gördüğünüz gibi böreğimi çok pratik bir şekilde hazırladım. Hiç fırınla uğraşmadan kolayca hazırlayıp pişirebileceğiniz bir börek tarifi. Tavayı ocağın üzerine aldım. Altını kısık ateşe ayarladım. Böyle spatula ile kontrol ederek pişiriyorum. İkinci tavayı da yine aynı şekilde yağladım. Ve üzerine susam serptim. Bakın şöyle göstereyim. Alt kısmı tamamen piştikten sonra tavayı kapatıyorum ve çevireceğim şimdi. Bu tavayla yapması da gerçekten pratik oldu arkadaşlar. Eğer e, bu tavadan yoksa böreğinizi çevirmek için büyük bir tabak kullanabilirsiniz. Bakın alt kısmı çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi diğer kısmını pişirmeye devam ediyorum.
Böreğimin diğer kısmı da pişti arkadaşlar. Tekrar tavayı kapatarak çeviriyorum. Bakın bu kısmı da yine çok güzel bir şekilde pişti. Gerçekten lezzeti de harika. Su böreği tadında bir börek. İftara veya sahura kolay bir şekilde hazırlayıp pişirebileceğiniz lezzetli bir börek tarifi. Mutlaka yapın diyorum. Bakın yakından da görüntüsü şahane gerçekten de. Şimdi böreğimi dilimleyerek servis edeceğim. Ben hazır yufkaları genelde el açması olandan kullanıyorum. Eğer temin etme imkanınız varsa siz de mutlaka el açması kullanın. Börekleri daha güzel oluyor. Bunu da belirtmek istedim sizler için. Böreğimin ilk sıcaklığı gitti. Şimdi dilimlemeye başlıyorum. Ben kare şekilde dilimledim. İsterseniz üçgen şeklinde pizza gibi de dilimleyebilirsiniz böreğinizi. Şöyle böreğimin içini yakından görmenizi istiyorum. Bakın katları bir bir sayılıyor. Lezzeti de şahane gerçekten de. Görüntüsü su böreğine çok benziyor. Emin olun tadı da öyle. Bu tarifi yaptıktan sonra artık tepside yapmıyorum arkadaşlar. Genelde bu dilimli böreği tavada yapıyorum. Hazırlaması çok kolay. Kısa sürede hazırlıyorum ve lezzeti de şahane oluyor gerçekten. Ramazan ayı dışında da yine kahvaltı sofralarınız için, misafirleriniz için veya beş çaylarınız için gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz bir tarif. Ve bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Videomun malzeme listesini de açıklama kısmına ekliyorum mutlaka. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.